Eski düşüncelerin yarasını yeni düşünceler tedavi eder. Öyleyse bana izin verin, yeni düşünceler salık vereyim ve eski yaralı düşünceleri tedavi edeyim. Zaman zaman zihnin pili biter. Belki sebepsiz yere biter, belki sebepli yere biter ama fark etmez. Zaten sebeplerin de hiçbir önemi yoktur. Çünkü biz onlara bir anlam yükleyene kadar onlar yalnızca şeylerden ibarettir. Yine de olsun, İnsanın canı sıkılabiliyor, strese girebiliyor ya da zihni bir şekilde deşarj olmaya ihtiyaç duyuyor. Bu videoyu bunun için çekiyorum. Umarım ki bu video zihninizi deşarj etmenize sebep olur. Hadi başlayalım. Hayattaki tek değerli hedef özgürlüktür. O da kontrolümüz dışındaki şeyleri umursamayarak elde edilir. İnsanın kontrolü dışındaki her şeyi kontrol etmeye çalışmasından hem zihinsel hem fiziksel yara aldığını hiçbirimiz inkar edemeyiz. Yaşanmış herhangi bir olay kontrolden çıkmıştır. Kontrolünüzde olmayan herhangi bir olay ise zaten yaşanacaktır. Öyleyse kontrol edebileceğiniz tek şey onlara nasıl yaklaşacağınızdır. Yani zihninizin hangi tutumda olacağıdır. Sizden kontrolünüz dışında yaşanan her şeyi bir köstekli saat olarak düşünmenizi istiyorum. Saati kırsanız da, dökseniz de, ayarlarıyla oynasanız da, onu değiştirmeye çalışsanız da zaman aynı kalacaktır. Ve tek değişen saati değiştirmeye çalışan kişi olacaktır. Zarar gören yalnızca zarar veren kişi olacaktır. Şunu bilmelisiniz ki her şeyi kontrol etmeye çalışan insan kendini kontrol edemeyen insandır. Ve bir kere her şeyin kontrolünün size ait olmadığını anlayıp buna göre yaşamaya başladıktan sonra artık hayatta çok daha az stres ve endişeye sahip olacağınızı fark edeceksiniz. Yaşanan her şey bitmiştir. Eğer kontrolünüzde değilse zihinsel tutumunuzu kontrol edebilirsiniz. Başkalarını kendi talihsizliğin yüzünden suçlamak eğitimsizliğin işaretidir. Kendini suçlamak eğitimin başladığını gösterir. Ne kendini ne başkasını suçlamak ise eğitimin tamamlandığını gösterir. Başımıza gelen olaylarda herhangi bir insanı suçlamamak, kendini suçlamak dahi olsa bunu da yapmamak sıkıntının en kolay şekilde çözülmesini sağlar. Biz şunu biliriz ki suçlayanlar çözüm bulamayanlar, hatta çözüm aramayanlardır. Bir olayın suçlusunu aramak ya da suçlusunu bulmaya çalışmak yerine çözüm bulmak bilge adamın işidir. Bu olay benim başıma geldi. Acaba çözebilir miyim diye düşünmek, yok eğer çözemezsem ne kadar şanslıyım ki bu olay benim başıma geldi ve yılgınlığa kapılmadım demek kendini bilen adamın işidir. İnsanı gerçek sorunlar değil, gerçek sorunlara dair kurduğu hayali endişeler kaygılandırır. Evet, Yaşanan bir olaydan ne kadar yara alacağımızı gerçekte yaşananlar değil, zihnimizde yaşananlar belirler. Çünkü dediğimiz gibi sebeplerin büyük ya da küçük bir yanı yoktur. Sebepler sadece şeylerdir. Ta ki biz onlara çok büyük ya da çok kötü diye bir anlam yükleyene kadar. Ama insan bu sebeplere öyle bir anlam yükler ki anlam yüklemekle de kalmaz. Zihinde onu düşüne düşüne hayalini büyütür ve hayal gücü sınırsız bir güç olduğu için insan sonsuz kötüyü hayal edebilir ve kötü duyguları içerisinde bir oradan bir buraya yuvarlanıp durabilir. Sahip olmadıklarına üzülmeyip sahip olduklarına sevinen kişi bilgedir. Biliyorum ki bir koşturmaca içerisindesiniz. Belki gününüzün çoğu çalışmakla geçiyor. Belki kendi işinizi kurmaya çalışıyorsunuz. Belki çalıştığınız işte çok iyi bir pozisyona gelmeye çalışıyorsunuz. Belki hem iş yapıyorsunuz, hem işinizi idare etmeye, hem eşinizi idare etmeye, hem çocuklarınızı, hem ailenizi idare etmeye çalışıyorsunuz. Öncelikle böyle bir çaba içerisindeyseniz tebrik ederim. Ancak şunu belirtmek istiyorum. Bu öyle bir koşturmaca ki insan gerçekten bazen sahip olmadıklarına, elde edemediklerine üzülmeye başlayabiliyor. Sahip olmadığınız şeylere karşı bir arzu duymak, amaçlarınıza ulaşma isteği size bir yakıt olur. Fakat sahip olmadıklarınız yüzünden üzülmek, mutsuz olmak hiçbir şekilde mantıklı değildir. Çünkü şu an sahip olduklarınıza sevinmiyorsanız bu hayatta neyi elde ederseniz edin, her zaman sahip olmadıklarınız yüzünden mutsuz olacaksınız veya sevinemeyeceksiniz. Bu bir sırdır, yani içinizde çözmeniz gereken bir sırdır. Çünkü mutluluk ya da sevinç içtedir dostlar. Hiçbir şekilde herhangi bir maddeye bunu yükleyemezsiniz ve onu elde ettiğimde mutlu olacağım, onu elde ettiğimde sevineceğim dediğiniz hiçbir şey sizi mutlu etmeyecek ya da sevindirmeyecek. Belki kısa bir süreliğine, daha sonrasında tekrardan eski halinize geri döneceksiniz ki bunu siz de biliyorsunuz. Sahip olmadığınız şeylerin sizi mutsuz etmesine izin vermeyin. Birçok insanın yaşamını şu küçük örnekle özetlemek istiyorum. Normalde mutlu olan insanların bir gün kapısı çalınır ve o insanlar kapıyı açtıklarında önlerinde boş bir kova görürler. Daha sonrasında bu kovanın boş olmasından dolayı üzülmeye, mutsuz olmaya başlarlar. Hatta kovanın boş olmasından dolayı şikayet ederler. Yani sahip olmadıkları şeyler onları mutsuz etmeye, üzmeye başlar.
Umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. Garip bir örnek gibi gözüküyor ama beni anlayacağınızı düşünüyorum. Daha doğrusu kendimi iyi anlatabilmişimdir diye düşünüyorum. Zorluk ne kadar büyükse onu aşmadaki şan o kadar büyüktür. Usta kaptanlar fırtınada ün kazanır. Bu ve buna yakın cümleleri sürekli başkalarından duyuyor olabiliriz ya da benim kanalımda dahi bu tarz cümleleri kurduğumu sürekli duyuyor olabilirsiniz. Fakat bir zorluk anında bu cümleler size ne kadar yakın geliyor ya da bu cümleleri evet zorluk zamanı geldi deyip dayanırken, dayanmaya çalışırken hatırlayabiliyor muyuz? Büyük zorluklar büyük adamlar içindir dostlar. Nasıl bir zorluğun içinde olursanız olun aklınızda her zaman şunu tutmanızı istiyorum. Yaşadığınız zorluk mevcut zihinsel dayanıklılığınızın seviyesini aştığı için zorluk olarak geliyor. Ve zorluğa karşı mücadele ettiğinizde mevcut dayanıklılığınızın seviyesi artıyor. İçinde bulunduğunuz durum ne olursa olsun pes etmediğiniz ve mücadele ettiğiniz sürece zihinsel dayanıklılığınız, sağlamlığınız sürekli artacaktır. Ama dediğim gibi belirli bir zihinsel sağlamlığınız var ve o zorlanıp yeni bir seviyeye çıkmadığı sürece birçok zorlukta sürekli aynı aşamayı tekrar eder ve başa dönersiniz. Bu yüzden bir zorlukla karşılaştığınızda pes edip geri dönmeyin. Devam edin. Aştığınız zaman artık zihniniz yeni bir sağlamlık, yeni bir dayanıklılık kazanmış olacak. Çünkü zorluk sizden zihinsel dayanıklılığınızı artırmanızı ister. Ki o büyük zorluktan sonra büyük bir adam olasınız diye. Sadece anlık tepkiler verme. Geri çekil. Daha geniş bir açıdan bak. Kendini toparla. Anlık tepkiler duygu yüklü tepkidir ve duygu yüklü tepkide mantık yoktur. Mantık olmayan tepki ise tehlikelidir. Bu yüzden olay yaşandığı anda tepki vermektense geri çekilip geniş bir açıdan bakmalıyız. Ve bu açının içine mantığı da dahil etmeliyiz. Anında verdiğiniz her tepkiden ama neredeyse her tepkiden pişman olabilirsiniz. Fakat geciktirdiğiniz hiçbir tepki sizi mutsuz etmez. Hayatta ilk görevimiz şeyleri ikiye ayırmak ve ayırt etmektir. Kontrol edemediğim dışsal şeyler ve bunlarla ilgili yaptığım seçimler. İyi ve kötü nerede bulunur? Benim içimde, yani seçimlerimde. Ailenizden ya da çevrenizden geçmişte çok zarar görmüş olabilirsiniz. Aldatılmış veya aşağılanmış olabilirsiniz. Gerçekten geçmişte çok sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz ve psikologlar, psikiyatriler bile size bu acıyı çektiren insanların çok suçlu olduğunu söylemiş olabilir. Fakat şunu söylemek istiyorum.
Bunlar kontrol edemediğiniz dışsal nedenlerdir. Bu yüzden olanların, yaşanılanların içerisinde iyi veya kötüyü aramayın. Ama yaptığınız her seçimde iyi veya kötüyü aramalısınız. Aldatıldıktan sonra yaptığınız seçimin kontrolü size aittir. Tıpkı işler yolunda gitmediğinde yaptığınız seçimin size ait olduğu gibi. Ve şunu unutmamalısınız, sizi bulunduğunuz noktaya getiren seçimlerinizdir. Ve seçimlerinizden hiçbir insan sorumlu değildir ya da hiçbir olay sorumlu değildir. Ayrıca seçimlerinizin iyi oluşu, geleceğinizin iyi oluşu ile yakından bağlantılıdır. Seni yücelten insanlarla birlikte ol. Onların varlığı senin iyi yanlarını ortaya çıkartsın. Biliyor musunuz, YouTube serüveninde tanıştığım bazı insanların yaşadığı en büyük problem de bu. Onlar kendilerini yücelten insanlarla değil, kendilerini aşağı çeken insanlarla birlikteler. Bu insanlar onların iyi yanlarını değil, aksine kötü yanlarını ortaya çıkartıyor. Ben hayatımdaki en büyük değişimleri çok samimi olduğum ama birbirimize zarar verdiğimiz arkadaşlarımdan ayrıldıktan sonra yaşadım. Çünkü zihnim onların zihniyle dosttu ve onların düşündüğünü doğru düşünüyor, doğru olarak kabul ediyordum. Onlar da benim düşündüklerimi doğru olarak kabul ediyordu. Birçok ortak noktamız vardı. Fakat ayrıldıktan kısa bir süre sonra gördüm ki ortak noktamız yok abi. Ben kendi fikirlerime sahibim, ben farklı şeylerden lezzet alıyorum, ben spor yapmayı seviyorum ya da sağlıklı beslenmeyi seviyorum. Ama bunları çok uzun süre sonra fark ettim. Ayrıldıktan sonra fark ettim. Daha öncesinde bunlardan nefret ettiğimi sanıyordum. Sabah erken kalkmanın bana göre olmadığını düşünüyordum. Çünkü onlar öyle seviyordu. Çünkü onlar öyle yapıyordu. Ama işte insan böyle bir ortamın içerisindeyken maalesef ki o etkinin çevresindeki insanlardan kaynaklandığını düşünmüyor. Çok zaman şöyle oturur konuşurduk. Değişmeliyiz abi. Hayatımızı değiştirmeliyiz abi. Eğer böyle bir ortamın içerisindeyseniz o ortamı değiştirmelisiniz. Kendinizi değil, o ortamı değiştirin. Zaten kendiniz değişeceksiniz. Evet, şu sözü de okuyayım, daha sonrasında diğer konuya geçeyim. Çevrenizde sizin iyi yanlarınızı ortaya çıkaran, fikirleriyle aklınıza kapı açan, aslında sen şu konuda yeteneklisin ya da yaptığın işi çok iyi yapıyorsun diyen insanların olması en büyük nimettir. Eğer yakınlarınızda bunun tam tersini, yani sizi aşağı çeken insanlar varsa yalnız kalmanız ikinci en büyük nimettir. Ve son olarak şu konudan bahsetmek istiyorum dostlar. Bazen öyle zamanlar gelir ki zihninizde bir kaygı, bir endişe olur, canınız sıkılır ve bunun için bir sebep bulamazsınız. Hisler kötüdür, düşüncelerimiz yorgundur, neden böyleyim diye düşünür, hiçbir şekilde kayda değer bir sebep bulamazsınız dediğim gibi. Bir an sanki iyi olur gibi hissederiz ama tekrardan eskiye, yani kötü hissetmeye geri döneriz. Hatta böyle zamanlarda nereye kayboldu benim eski halim diye düşünürüz.
Şimdi size böyle zamanların en iyi ilacından bahsetmek istiyorum. Bugün de böyle hissedeceğim demek. Evet, çok kötüyüm, neden böyle hissediyorum, berbat hissediyorum demek yerine bugün de böyle hissedeceğim deyin. Olan her şeyi normal olarak kabullenin. Sıkıntılarınızla kucaklaşın ve onları sakinleştirin. Her şeyin çok daha iyi olduğunu fark edeceksiniz. Şahsen ben bazen hiçbir şeyin işe yaramadığı en zor zamanlarımda bugün de böyle hissedeceğim diyorum. Bugün de böyle hissedeceğim. Tıpkı mevsimi gelmesine rağmen az meyve veren bir kiraz ağacının bu mevsimde bu kadar meyve vereceğim demesi gibi bir olay. Eğer size yardımcı olabileceğimi düşündüğünüz bir konu varsa aşağıdaki linkleri inceleyebilirsiniz. Selamlar.